Ev halkı. Rezan, Demir, Hüseyin ve Emrah'ın verdiği doğru cevaplarla hepiniz güzel bir ödül kazandınız. İşte ödülünüz.
Ay canım bir dakika ben karşılayayım mı?
Tamam öpmeyin, sarılmayın. Sakin.
Başka insan göreceğiz ya.
Merhaba. Ay.
Sakinleşiyoruz.
Yeni insan görmek ne güzel.
Rezan, Demir, Hüseyin ve Emrah'ın liderlik görevindeki başarılarından dolayı Big Brother tüm ev halkını ödüllendirdi. Yaklaşık bir aydır birbirlerinden başka kimseyi görmeyen Big Brother evi sakinleri oldukça şaşkındı.
Ev halkı.
Aa.
Kızlar kendi kuaförlerini alarak kızlar odasındaki makyaj bölümüne geçsin.
Buyurun. Hadi gelin.
Allah'ım başka insanlar görüyoruz falan, bayılacağım.
Çok düzgün buraya bak.
Erkekler. Siz de kuaförlerinizi alıp odanızdaki giyinme bölümüne geçebilirsiniz.
Big Brother'ın gönderdiği profesyonel ekip ev sakinlerinin imajlarına el attı.
Yeah. Oh, come on, move your feet. Do you hear the beat? Makes me feel complete. Oh, get up, move your feet. Just listen to the beat. I like it, tastes so sweet. Take it higher. Make me feel the fire. Boom, boom.
Verilen ödülden oldukça memnun görünen ev halkı kendini yenilenmiş gibi hissediyordu.
Lift me off my ground. Take it higher. Oh.